Bak şimdi de bizim buhurumuzu, tütsümüzü yaktılar. Elhamdülillah. Onları da ben aldırdım. Dedim bunlar mübarektir. Ama tüterse dediler, her sohbette yakın dedim. İşte şeye vuruyormuş, yangın alarmı başlar öter dediler. Ben de onu duyunca bir şey diyemedim. Ama şu yangın alarmını tüttürmeden nasıl olursa o dumanı, kokuyu bir buraya verirseler, cemmiru mesacide, mescitlerinizi, namaz kıldıklarınız yerleri, cemaatle namaz kıldıklarınız yerleri buhur ve tütsü yakın hadis-i şerifinde emrediyor. Onun için Mekke Medine'de buna riayet ediliyor bayağı, Medine Münevvere'de özellikle. Bu sünneti biz de ihya etmemiz icap eder. Anladınız mı? Ut, tahta utlar var bir de esasen. O biraz pahalı dolarla olduğu için biz yine ucuzuna kaçıyoruz. Bana hediye getirenler hiçbir hediye lazım değil. Zeytinyağı getiriyor, onu getiriyor, bunu getiriyor. Şekerine bu gelir, tansiyonuna şu gelir. Ya tamam, onların ilacını ben alıyorum. Bana bir hediye getiren, sade hediye getirmek isteyen varsa haşep, haşep, odun getirsin, odun. Ne odunu? Ud. Biraz tuzlucadır ama bir çubuk da getirsen olur. Bir evradı bahayi okurken yakarız, sevabı sana gelir. Evde dualar yaparken yakarız, sevabı sana gelir. Burada mevlitlerde yakarız, geceleri yakarız. Serkan'a görev veririz. Her sohbette kenardan, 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 kıyıdan yakar. Bu da sünnet, büyük sünneti yerine getirmiş oluruz. Hediye getirenler, biz sizden baklava, börek istemiyoruz. Ne istiyoruz? Haşep, haşep, odun istiyoruz. Ağaç, ağaç. Ama hangi ağaç? Cennetten indirilen öt ağacı. Ud, ud. Çarşambada bile satıyorlar mı? Satıyorlar. Biraz tuzluya mı patlar? Ama çok alabilen, çok ya alsın getirsin, yakalım. Bereketini hepimiz görelim. Az alabilen de hediyenin makbulü bize ud'dur. Anladın mı? Kokusu değil, yağı değil. Ya bende var. Yağında aldanırsınız. Kaç bin riyal bana hediye diye getirmiş. Yazıklar olsun hacı abi, bari parayı verseydin de o parayla ben doğru ut alırdım dedim. Siz udu almayı beceremezsiniz. Bana ut yağı, gül yağı bilmem ne getirmeyin. Bu hediyeler israf oluyor. Ben size doğruyu söylüyorum. Hediye getirmeyecekseniz de zaten hiç getirmeyin. Allah hepinizden razı olsun. Ben hediye getirmeyenden Allah razı olmasın dedim mi? Haşa! Hiç hediye lazım değil. Getirenler var, paralarına yazık oluyor. Ben de üzülüyorum. Gidiyorlar Mekke Medine'den, Utçu'ya gidiyorlar, gış var, aldatma var, karışık şeyler. Ben kimyasal nefesim kesiliyor, öksürüyorum. Bana öyle hediyeler istemiyorum. Ben hediye yapacağım, sana makbul ne geçer diyorsan odun istiyorum ya.
Tahta. Yenmez, yutulmaz. Gerçi yenir. Çünkü hadis-i şerifte fil ud seb'atü eşviye, utta 7 şifa var diyor. Buhari hadisi. İstersen tütsüyle burnundan beynine uzun ömürle yaşamak için, yağı da hakikisi bende var. O hakikisi de öyle. Hakiki yağını bulmak istiyorsanız sorarsınız, yönlendiririz. Hakiki ut yağına yönlendiririz. O çok daha pratik, kolay. 100 yaşını geçen alimler, birçok alime sorduk diyor. Ben bir alimle karşılaştım. Efendimiz seni ziyarete gelmişti. Büyük bir alim idi. Dedi 100 yaşını geçen birçok ulemayı özel ziyaret ettim. Bu yaşa gelip aklınız başınızda olmasının hikmeti bereketi nedir? Ud kullanıyoruz. Hadis-i şerif 7 şifa buyurdu. Tahtası da şey, tahtasını döverseniz, öğütürseniz, suyla içerseniz o da büyük şifa. Çünkü Buhari hadisi 7 şifa söylüyor. Ama hangi hastalık söylemiyor. Şerhlerden bir zaman bulmuştum. Tercüme de etmiştim. Bir daha bakayım. Olursa paylaşırım. Siteden paylaşırım. 7 özellikle hangi hastalığa şifa. Udun önemi cennetten indirildi ve dünyada cennetten olan bir acve hurmasıdır. Bir Hacerül Esved'dir. Hacerül Esved'in o küçük küçük kaldı zaten parçalar sonra. O taşın tümü Hacerül Esved değil. İçindeki siyahlar. Anladın mı? Acvedir, uttur. Bunlar. Ondan sonra incir yaprakları. İncirin yaprakları da ilk gelişi cennetten. <coughs> Ondan sonra Musa Aleyhisselam'ın asası vesaire. Sizin şu anda en kolay ulaşacağınız acve ile ut bil fiil cennettendir. Bu kadar da size hadis-i şeriften rivayet ediyor.